Evet arkadaşlar, iki bin üç yüz yirmi yedi metrekarelik bir bahçenin çekimine gidiyoruz. Balıkesir Gönen Alacaoluk Mahallesi'ndeyiz. Çeşmemizin bu suyu alttan direkt bahçeye bizim akıyor. Bahçeyle buranın arası yüz metre, imarın dibinde bir yer. Bakın buz gibi kaynak suyu. Oh, hadi Barış gidelim şeye, bahçeye.
Merhaba sevgili takipçilerimiz, Balıkesir Gönen Alacaoluk köyündeyiz. iki bin üç yüz yirmi yedi metrekare, son eve yüz elli metre, köyün merkezine de iki yüz metre mesafede tapuda bahçe vasıflı bir yerin tanıtımına geldik. Yerimiz çok güzel arkadaşlar. Şimdi kamerayı alacağım. Şöyle size yerin bütün sınırlarını gezdireceğim. Gerçekten tam anlamıyla bir bahçe ve en önemlisi arkadaşlar burada bir e, su borusu var. Bakın siyah köye giden tam şurada gözüküyordur. Buradan su alma imkanınız mevcut arkadaşlar. Bahçenize suyu da alabilirsiniz. İçerisi tertemiz. Çeşitli yabani meyve ağaçları var arkadaşlar. Yani kendi kendine oluşmuş. Bakın burada yabani bir elma var. Ekşi elmadır bu muhtemelen. Şöyle göstereyim. Bakın bahçenizin elması da var arkadaşlar. Yerimiz komple ekilip dikilebilir. Şurada çok güzel bir ağaç var. Bakın sevgili izleyiciler, şu ağacın güzelliğini görüyor musunuz? Gerçekten çok büyük bir ağaç. Ve komple böyle ağaçlara cephe açık bir alan. iki bin üç yüz yirmi yedi metrekare. Şurayı görseniz, gelseniz sevgili izleyiciler, bayılırsınız yere. Bakın kamerada ne kadar güzel duruyor ama tabii benim gözümün gördüğü daha güzel. iki bin üç yüz yirmi yedi metrekare. Çok da güzel esiyor sevgili izleyiciler. Burası Alacaoluk. Suyu bol bir köy. İsminden de belli, Alacaoluk, oluk oluk su var burada. Her yerde su var. Köyün bazı noktalarında şelale bile var.
Sadece resmi yolumuz yok. Orman arazisi var. Ormanın içinden köyün merkezine buradan ortalama yüz seksen iki yüz metre uzaklıktayız. Araçla buraya kadar gelebiliyoruz. Yer bu şekilde sevgili izleyiciler, bakın. Komple bu alan açıklık alan, harika bir manzarası var. Bakalım bu yerimiz kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.